Evet arkadaşlar, Bitcoin videosu yapalım. Uzun zamandır yapmıyorduk. Grafiğimiz basit. Uzun zamandır bu grafiği paylaşıyorum. Bakın burada düşeni kırmaya çalışıyor Bitcoin. Enteresandır. Twitter'da bundan pek bahseden yok. Ben 2 haftadır bu grafiği atıyorum, sizlerle paylaşıyorum. Önemli bir grafik. Yani çok fazla dallandırmaya gerek yok. Her şey ortada burada. Basit bir grafik. Burada düşeni kırarsak eğer Bitcoin için güzel bir rally başlayabilir. Yorumlarda görüyorum fake atma olasılığı. Bakın her zaman fake beklersek nasıl işleme gireceğiz? O zaman hiçbir ürünü değerlendiremeyiz. Bakın burası kırılırsa basit düşünmek bazen faydalıdır. Basit düşünenler belki bazen daha fazla kazanacaklar. Burada çok net bariz bir Bitcoin düşeni kırmaya çalışıyor. Yani 11 aydır biz ayıdayız zaten. Şimdi beni hep olumlu bakan tarafta olarak görüyorsunuz. Ama ben daha önce Bitcoin 59 binlerdeyken büyük bir düşüş beklediğimi söylemiştim. Burada linç yemiştim hatta. Şimdi de diyorum ki 11 aydır ayıdayken şimdi Bitcoin için yükseliş bahsetmenin çok normal olduğunu düşünüyorum. Beklentim de o yönde. Buranın kırılmasıyla, bakın kırılmasıyla diyorum farkındaysanız, yükselişin başlayacağı ve ilk hedefinin de 22.500 civarları gözüküyor grafik üzerinde. Gelebileceği yönünde. Gelirse güzel olacak tabii ki. Bu kesin olarak değil ama benim düşüncem bu sonuçta arkadaşlar. Peki mavi çizgi nedir? Mavi çizgi bakın önemli bir yer. 19.500 diyelim biz ona. Haftalıkta açtığımız zaman grafiğimizi önemli bir yerden geliyor. Önemli bir desteğimiz. Burayı kaybetmememiz önemli. Peki daha önce bakın burayı da örnek olarak çizdim. İşte fake hareket gelebilirden bahsediyoruz. Bakın burada da Bitcoin net bir şekilde düşeni kırıyor. Bakın burada onaya geliyor. Sonra olanları görüyorsunuz arkadaşlar. Yani hiçbir fake hareket yok. Ve çok güzel yükseliyor. Peki burada da aynı hareketi yapmayacağının garantisini kim verebilir? Yani şimdi buradan şu grafikte yükseliş beklentisinin olması kırılımdan sonra çok normal. Ama bakıyorum ki Twitter'da bazı hesaplar yükseliş beklentisi olanlara hakaretler, değişik değişik laflar ve 100.000 takipçiler. Bana onlar enteresan geliyor. Çok o işlere girmiyorum biliyorsunuz. Ama bazı şeylerin farkına varın. Kimler faydalı, kimler faydasız. %100 başarılı olan bir kimseyi bulamazsınız. %70 ve üstü müthiştir. Bizim kanalımızda onlardan biri olduğunu düşünüyorum.
Yani altların güzel hareketler yapabilme ihtimalinden bahsediyorum. Yaklaşık 2 haftadır. Evet, düşüyor çıkıyor ama şu an kötü durumda olan pek bir altcoin'imiz yok. Şimdi 4 saatliğe gelirsek orada göstermek istiyorum. Bakın 4 saatlikte arkadaşlar biz burada 19.500'ü kırdık ve burada onaya da geldik. Bugün önemli. Bugünkü kapanışımız 20.200 üstünde olacak mı olmayacak mı? Eğer 20.200 üstünde bir kapanış yaparsak Bitcoin'i güzel hareketler görebiliriz. Tabii ki fake atma olasılığı var. Ama yani bu risk her zaman var. O riski almak gerekebilir. Sonraki hedefi dediğim gibi üst seviyeler 22.000 civarı olur. Yeter ki biz burayı kıralım arkadaşlar. Yani önemli. Buranın kırılımı çok önemli. Bakın daha önce burada gelmiş ve burada kıramadığı için satışı yemiş Bitcoin. Yalnız bu 4 saatlik grafik günlükte de aynı temas geliyor. Günlükte red yediği zaman düşüyor. Şimdi şu an 4 saatlikte red yemiş gözüküyor arkadaşlar. Günlüğe takip etmemiz gerekiyor. Bu grafik günlük. Günlükte bu altında mı kapatacak, üstünde mi kapatacak? Şu an yükselecek veya işte Bitcoin burada gidecek demenin bir manası yok. Buranın üstünde kapatırsak o zaman Bitcoin yükselecek diyebiliriz. Ve şu an bu görüntü bu gece deneme ihtimalinin yüksek olduğu tarafındayım arkadaşlar. O da 4 saatlik grafikten dolayı söylüyorum. Sallama olarak değil. Tamamen benim her şeyim tekniğe dayalı biliyorsunuz. Teknikte ne görüyorsam onları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Grafiklerimi basit bir şekilde çizmeye çalışıyorum. Sizden de destek bekliyorum. Gerçekten bu kadar takipçi içinde 10 tane beğeni, 15 tane beğeni, zaman harcıyoruz, emek harcıyoruz, bilgi birikimlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Kiminizin hoşuna gider, kiminizin gitmez, kiminizin faydası olur, kiminize olmaz. Fayda olmuyorsa takip etmezsiniz. Ama birazcık emeğe saygı duyuyorum arkadaşlar. Biz de bu şekilde motive olabiliyoruz. Umarım burayı kırarız ve yolumuza hem altlar hem Bitcoin'le devam ederiz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.